Başkanlık sistemi federatif yapının federasyonla bir başkan tarafından idare edilmesi halidir. Yani parçacık küçücük devletler bir araya gelmişler. E, öyle bir devlet sistemi. Bu e, geçimi olmayan, kavgası olan, asırlar boyu birbiriyle savaş eden milletler için doğru. Ama reva mıdır ki bin yıldan beri İslam kardeşliğiyle yaşayan Lazıydı, Kürdüydü, Çerkeziydi, Arabıydı, Boşnağıydı, Süryanisi, Kel, bunlar birbirine böyle kavga halinde olur. Böyle bir şeyleri yok. Ama hocam bugün Güneydoğu problemi var, görmüyor musun? Güneydoğu problemi halkların problemi değil ki. Oraya e, ajanlar tarafından angaje edilmiş tutturma bir hareket. Akıllı bir siyaset bir senede bunun kökünü kazar. Yani orada vatandaşın problemi yok. Ama efendim biz sokaklarda vatandaşları da görüyoruz. E devlet sahip çıkmadı. Yani sahip çıkılmaz pozisyonuna getirdiler. Adamlar pompaladılar, sokağa attılar. Sokağa attıktan sonra da kimse sahip çıkmadı. O da diyor ki ya bu, bu teröristin vebalini bana yüklüyorsunuz. Evet. Ben bununla bir alakam yok. Hatırlarsanız o, o çocuk bebek katili diye Öcalan'a döndüğü, e, söylendiği dönemlerde e, Öcalan köyleri basıyordu.
Evet.
P K K köyleri basıyordu. Köylerde çocukları kaçırıyordu. Kadınları kaçırıyorlardı. O bölgenin halkı hemen ona bir sıfat yakıştırdı. Bu bebek katilidir diye. Şimdi bu bebek katilini iktidar öyle bir politikayla millete takdim etti ki kahraman oldu şimdi.
Evet, muhatap.
E şimdi vatandaş da dedi ki deme bu adam kahramanmış. Bizim haberimiz yok. Yani vatandaşı ikileme sokan siyasetin siyaset bilmemezliğidir.
Evet.
Kastı demiyorum. Çünkü kastı olursa Allah korusun bunun vebali de büyüktür. Şimdi e, yani bu bu hallerden, bunlardan Türkiye'nin e, kurtulabilmesi ne ile mümkün olacak? Bütün bunları bilen ve Türkiye'nin efendim e, mozaiğini bir arada tutabilecek bir anlayışın e, ittifakla efendim seçime girmesi lazım.
Evet.
O takdirde göreceğiz ki işte o başkanlık sistemiydi, şuydu buydu, bunların hepsi hayal olup gider. Üniter yapıdan bu vatan, bu millet ne zarar gördü ki?
Evet.
Binaenaleyh kalksın da hayır bunu değiştirelim, yeni bir yapılanmayla beraber e, Türkiye'de siyaset yapalım, iktidar olalım desin. Böyle bir vatandaşımızın bir şikayeti yok. Böyle bir arzusu, bir isteği yok. Ama onu bu noktaya taşıyan maalesef bizim siyasilerimizdir.
Peki.
Eline silah veriyorsun, sokakta serbest bırakıyorsun. E, yakıp yıkıyor, e, bu demokratik haktır diyorsun. E, böyle tuhaf şey olmaz.
Evet. Hocam peki o dağınık siyaseti e, toparlamak için ne yapmak lazım?
O dağınık siyaseti toparlayabilmek için ben mesela çıksam ev işte şu parti gel desem diyecek ki ya sen etin ne butun ne. Ama e, mecliste olan partiler bu merkez olma vazifesini ortaya koyabilmeliler.
Evet. Yani C H P ve M H P'ye iş.
Tabii kesinlikle koyabilmeliler. Hayır o olmadı. Türkiye'de eski siyasilerimiz var. Bunlar işi ortaya koymalılar. Mutlaka bu seçimde dördüncü bir partinin meclise girmesi. Bu denklemin bozulması lazım.
Tamam. Dördüncü parti teşhisiniz yüzde yüz doğru hocam. Yani mutlaka partinin girmesi lazım.
Evet, öyle bir partinin mutlaka meclis. O takdirde böyle bir oluş hiç kimsenin beklemediği de netice alabilir.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü vatandaş böyle bir sinerji bekliyor. Bu olduğu takdirde bir de bakacaksın vatandaşımızın tamamı yani boşta kalan değil. Diğer partilere oy verme durumunda olanlar bile ya bu insanlar bak hakikaten dedikleri çok doğru ve ülkenin kurtuluşu, selameti de onların dedikleri istikamette olursa ancak mümkün olabilir.
Tamam.
Düşüncesine insanımızı getireceği için müthiş bir etkin siyaset ortaya